Evet, 2023 yıla girerken size bir müjdem var. 12 ay içinde her ay bir video ile karşınıza gelip size 12 ayın sonunda 12 tane Allah'a ulaştıracak ve hayatınızdaki tüm dileklerinizin kabul olmasını sağlayacak bir kul olmanızı sağlayacak 12 düşünce şekli, 12 davranış ve sonunda göreceksiniz ki bir yılın sonunda bu videolarla çok farklı bir içe dönüş yolculuğu ve Allah'ı daha kalpten hisseden bir kul olarak bu sohbetlerimizin anlamını 12 ayın sonunda daha iyi anlayacaksınız ve inşallah tüm insanlık için ilim diliyorum. İnsanlık ilim dilemeyi nefsi yüzünden unutuyor. Kur'an-ı Kerim'i Türkçe okumadığı için, kendi anlayacağı dilden de okumadığı için Allah'ın verdiği sırları maalesef bulamıyor. Fakat Allah o kadar cömert ki bizim gibi aciz kullarını ilimle şereflendirip insanların hayatlarını karanlıkta kaldığı mutsuz anları aydınlatmak için bizleri birer hizmetkar, birer aydınlatıcı kullar olarak sizlere gönderiyor. İlk sırrı konuşalım o zaman. Kulluğun zirvesini, hakikate doğru gidebilmek için önce arınmamız gerekiyor ve ilk söylenmesi gerekli olan şey La ilahe illallah. Evet değerli dostlar, Ocak ayının ve 3 aylara çok yakın olduğumuz günlerde 70.000 kelime-i tevhidle La ilahe illallah diyen kulun geçmiş günahlarını Cenab-ı Allah bağışlar ve değerli kullar, La ilahe illallah sizin aura enerjinizi o kadar güzel arttırır ki şeytanın vesveseleri çok uzaktan gelir. İç sesiniz ve üçüncü gözünüz açılarak iç sesinizle şeytanın vesveselerini ayırt edebilir bir hale gelirsiniz. Tabii öncesinde muazzam bir bu akşam bir tövbe, Allah'ım geçmiş cahilliğimden çıkar beni, ayaklarımı senin yolunda sabit tut, bana ilminden lütfet, ilmini öğretecek vesilelerini lütfet, onlarla bizi sevdir, onlarla bizi buluştur deyin. La ilahe illallah'ı 70.000 kelimeyi tevhidi lütfen 40 günde bitirin. 40 gün sonra ikinci video ile hayatınızı değiştirmek, bereketlenmek, ilişkilerinizin güzelleşmesi, iş yaşamınızın Ya Fettah ismiyle açılması, eşler arasındaki muhabbetin artması, sorunlarınızın, mahkeme sonuçlarınızın, aklınıza gelebilecek her türlü sorunlarınızın Kelime-i tevhidle birlikte düzelmeye başlayacağını göreceğiniz muazzam bir sır veriyorum size. Evet, sırlardan bir tanesi tasavvuf olacak, bir tanesi akıl ve davranış olacak. En önemlisi La ilahe illallah, her yüzde Muhammeden Resulullah demeyi unutmayalım. 70.000 kelime-i tevhidi 40 günde bitirelim ve 40 gün sonra ikinci videomla daha huzurlu bir siz olarak söylediklerimi daha iyi algılayabileceğinize tüm kalbimle inanıyorum. Ve tabii ki Abdülkadir Geylani Hazretleri diyor ki, hu deyip bütün evliya hocalarımı andıktan sonra, onlara sevgimi sunduktan sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve 124 bin peygambere Allah'ın mülkünün devamı boyunca salat ve selam eyledikten sonra değerli dostlar, Abdülkadir Geylani Hazretleri diyor ki rızada olmak, razı olmak. Allah'ın ayetini biliyoruz. Hayır ve şer Allah'tan gelir. Fakat verdiklerine şükredip rıza gösterebiliyoruz ama kulluğun en önemli göstergesi imtihan edilmek için geldiğimiz bu dünyada burasının bir imtihan yeri olduğunu unutmayıp sonsuz cennete hazırlanıyoruz bu dünyada. Kullukta yarışmak için buraya geldik. Kulu kul ile imtihan ederim. Hangisinin daha iyi kul olmak, hangisinin daha iyi kul olduğunu görmek için buyurdu. Kulluğumuzda yarışacağız. Öyleyse rızada bulunmak. Allah Celle Celaluhu çocuğunuzu alabilir, eşinizi alabilir. Bunları nimet olarak verdi. Bunları sizden geri alabilir. Nasıl verdiğinde şükrediyorsanız aldığında da eyvallah diyebildiğiniz zaman Allah sizden razı olur ve her duanız kabul olmaya başlar. Ondan önce rıza göstermeyen insanların Abdülkadir Geylani Hazretleri diyor ki onlar başka tanrı bulsun. Yani rıza göstermeyen insanın imanını kaybettiğini Abdülkadir Geylani Hazretleri, Peygamber Efendimiz ve diğer peygamberlerin de 4 kitapta da bunu söylediğini, musibetlere razı olabilmek gerekiyor. Niye yoksulum dememek gerekiyor. Niye başıma bunlar geldi? Niye, niye, niye? Tamamen rızada olmadığınızı gösterir. Niye oluyor bunlar değerli dostlar? Allah Celle Celaluhu bu dünyada kulluğunuzu ölçüp 8 cennetinden birine hangisine layık olacaksanız onu görmek istiyor ve hakem olduğunu kanıtlamak istiyor. Az çalışanla çok çalışan bir olmayacak. Hakem sıfatına ters düşer. Gece gündüz ilim yaymak için çalışıyoruz.
Naim ve Firdevs cennetlerine talibiz. Bunu istiyoruz. Belki de bununla müjdelendik. Bunu bilemezsiniz. Alimler bütün ibadetlerden üstündür alimlerin çabası der. Bütün ibadetlerden üstündür. Çünkü bizim tek isteğimiz kullarının Allah'a, Hakk'a ulaşması için hayatlarındaki hatalarından, kötü hasletlerinden, kötü düşüncelerinden onları kurtarmak ve onları aydınlatmaya çalışmak. Birçok sevgimizden ve birçok nimetten Allah'ın rızasına mazhar olmak için vazgeçiyoruz. Bunun Allah katında bir değer var. Değerli dostlar, ey Habibim ilim isteyin dedi. Siz de lütfen ilim isteyerek vesveseleri yok edin. Doğru düşünün, doğru karar verin. Allah sizden razı olur. Siz de daima rızada olabilirsiniz değerli canlar. Görüşmek üzere. Sevgiler.